Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekmece ya da dolaplarınızda dağınıklığı önlemek amacıyla tokalarınızı yahut işte kırtasiye malzemelerinizi mutfak dolaplarınızda da yine tercih edebileceğiniz bir düzenleyici aldım ve onu sizlerle birlikte açmak istedim. Paketlemesi gayet güzeldi. İnternetten, Trendyol'dan 124 liraya aldım. Şöyle hemen birlikte bakalım. Hani fiyat olarak gerçekten çok iyi. Hemen şöyle birincisi böyle. İkincisi bu bayağı bir büyük. Birçok eşyamızı alabilecek seviyede. Gördüğünüz gibi şöyle ayrıntılı göstereyim sizlere. Şöyle iç içe koyalım. Bir diğeri yine küçük. Bunu kızımın tokaları için tercih edeceğim. Sağlamlığı falan gayet hoşuma gitti. Güzel. Bazen yorumlarda böyle çok abartılabiliyor bazı yorumlar ama ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Hani verdiğiniz fiyata göre hani bunlar için bence gayet verdiğim fiyata göre aldığım hizmet makul. Altlarına sabitlemek için şu şekilde kartondan bakın şeyler koymuşlar. Oğlum bu konuda bana yardımcı olacak. Evet, harikasın. Şöyle göstereyim. Bakın gayet sabit, güzel. Renk seçenekleri vardı. Ben pembeyi tercih ettim. Çünkü kızımın odasında kullanacağım için. Şimdi diğerini hemen koyalım içerisine. Şu şekilde. Karton olduğu da belli olmuyor. İşte yorumlarda yazmışlar çok karton, neden böyle filan. Arkadaşlar ne bekliyorsunuz? 125 liraya bir ürün almışsınız. Yani yine oğlumdan destek alacağım. Harikasın. Şu şekilde koydum. Evet, şimdi sonuncuyu yapacağız oğlum. Buna koyacağız. Evet. Evet, harikayız. Şimdi set olarak sizlere göstereceğim. 125 liraya bence odalarınızı gayet toparlar. Çocuk odaları çamaşır, çorap olarak da yine tercih edebilirsiniz. Ben daha çok toka, işte parfüm, aksesuar onları koyacağım. Sizler de ne isterseniz kullanabilirsiniz. Belki şeyde bile kullanılabilir. Banyolarınızda, banyo dolaplarınızda havlu falan kullanabilirsiniz şunu. Hatta ben çok beğendim. Bir sette banyom için tercih edeceğim. Dörtlü seti gayet güzel. Arkadaşlar reklam yok. Kesinlikle fikir önerisi olarak paylaşıyorum. Bir vlog kanalı olduğu için.
Sizlere kolaylıklar diliyorum. Bu şekilde işbirliğim yoktur, reklam da değildir. Ücretini vererek kendim aldım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar hayat kurtarır. Hoşça kalın.